Nereye geldim ben böyle? Burası çok soğuk. Galiba kutup iklimine geldim arkadaşlar. Ay, burası da biliyorsunuz ekvator çevresinden en uzak olan yerde kutup noktalarında ve çevresinde görülmektedir. Yıl boyunca sıcaklıklar burada çok düşüktür. Dünyanın en soğuk yerleridir. Farklı bir iklime geldik ve yine bizim ülkemizde yok. Bol bol fotoğraflamak istiyorum gelmişken. Hadi beraber bakalım. Muson iklimindeyim bu kez arkadaşlar. Ve bence buralar da çok güzel. Muson iklimi bu arada Japonya, Güney Kore, Hindistan, Pakistan, Çin, Bangladeş'te görülmektedir. Ekvatoral iklime geldik. Bence çok güzel yerler görmüş olacağız bu şekilde. Ekvatoral iklim, ekvator ve çevresinde görülmektedir adı üzerinde. Brezilya, Amazon ormanları, Papua Yeni Gine, Filipinler ve Malezya'da görülmektedir. Yıl boyunca güneş ışınlarını neredeyse dik ve dike yakın açıyla aldığı için arkadaşlar burası da sıcaktır. Ortalama sıcaklığı yıl boyunca yirmi yedi derece kadardır ve bol bol yağış alır gördüğünüz gibi.